P K K ve FETÖ'cülerin altılı masa sevgisi. Bir gariplik var. Kötü bir koku. Havada sis. Seçim öncesi saman altından su yürütenler, perde arkasından sıkı pazarlıklar döndürenler, hükümete darbe yapmanın, meclisi bombalamanın ve halka kurşun sıkmanın bedelini ödeme cesaretini gösteremeyen alçak FETÖ'cülerin yavaştan dönme hazırlıklarına girişmeleri. Söylentiler yurt dışındaki FETÖ mensuplarının iki bin yirmi üç seçimi sonrasına yatırım yaptıkları ve şimdiden evi olmayanların ev alma girişiminde bulundukları yönünde. Sinyal zaten en ünlülerinden geldi. İsmini vererek sayfamı kirletmek istemediğim ünlü bir FETÖ'cü yeni yıl paylaşımında şunu yazdı. iki bin yirmi üçte memlekete dönebilir miyiz acaba? Planları, hesapları, ortaklıkları, niyetleri çok açık. Siyaset yapma tarzı ve düşünce dünyasına pek katılmadığım bir siyasetçi doğru söylemiş. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, AK Parti gider, altılı masa gelirse FETÖ de geri döner dedi. Bu zaten çok açık değil mi? Twitter'da tüm FETÖ ve P K K hesapları altılı masa için ciddi mesai yapıyorlar. Tweetleri bu defa ikiye değil dörde katlamış durumdalar. Gelelim P K K'lı teröristlere. O kanlı ekipte de bir altılı masa sevdası var ki sormayın gitsin. Nasıl mı? Gösterilecek örnek çok. Biz en güncel olanını aktaralım. P K K elebaşı Duran Kalkan'dan muhalefete ittifak çağrısı geldi. Çok kritik bir dönemdeyiz. Ayrılıklar önlenmeli. Küçük şeyler mesele yapılmamalı. Daha fazla ittifak, ilişki, birlik. Tarihe gömmek gerekiyor Erdoğan'ı, dedi. Basına verilmiş bu açıklamayı yalanlayan yok. Ağzı salyalı şu katile ağzının payını veren de yok ne yazık ki. Üstelik akıl veriyor altılı masaya. Birlik olmaktan bahsediyor. Kime karşı birlik? Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na ve elbette Türkiye'ye. P K K ve FETÖ'nün olduğu bir oluşumda Türkiye olur mu hiç? Türkiye olduğu gibi bırakılır mı? Birileri bıçak sırtında dans ediyor. O bıçak olduğu gibi kalmaz. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Çok. İşte bakın C H P Genel Merkezi'nde konuşan Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Nuşirevan Elçi Rudaw'a verdiği söyleşide ne demiş? Türkiye'de yetkiler dağıtılmalı, yerel güçlerin güçlendirilmesi ya da özerklik. Devletin şimdiki yapısı değiştirilmeli. Bu söylem bölmek ve parçalamak için geliştirilen bir taktiktir. Sahada H D P'li belediyeler üzerinden geliştirdikleri sözde öz yönetim ilanıyla yapamadıklarını C H P ve altılı masa eliyle yapmak istiyorlar. Kılıçdaroğlu aslında hiçbir şeyi gizlemiyor. Son güncel açıklaması şu yönde oldu. Bu ülkenin hapishanelerinde haksız yere yatanlar var. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş haksız yere yatıyor, demişti. Selahattin Demirtaş'ın neden mahkum edildiğini herkes biliyor. Onca insanın kanına girdiğini elbette unutmadık. Peki Kılıçdaroğlu ne söylüyor?
Yargı üzerinden kararı eleştirebilirsin. Fakat iktidar ihtimali olsa ne yapacak? Yargıya müdahalede mi bulunacak? Kavala ve Demirtaş'ı nasıl dışarı çıkaracakmış? Soru şu: K H K ve P K K iltisaklılarının İ B B'de işe alınması iddiası soruşturuluyor. Altılı Masa İ B B örneğini Türkiye geneline teşmil etmeyi mi planlıyor? P K K'daki bu istek, FETÖ mensuplarındaki bu heyecanın nedeni ne? Devlet kadrolarına doluşmayı bekleyenler kimler? Bu soru burada kayıtlara geçsin. Sonuç olarak P K K ve FETÖ'nün umudu olmuştur Altılı Masa. Sadece bu kadar da değil. Atina'dan, Londra'dan, Paris'ten ve Washington'dan gelen seslere baktığımızda da umut Altılı Masa'da. Peki neden? Türkiye ile ilgili ne gibi planları var? Bilmeyen yok. iki bin yirmi üçün ilk yazısını şu temenniyle bitirmek istiyorum. iki bin yirmi üç FETÖ mensuplarının vatanıma doluşmadığı, K H K'lıların görevlerine iade edilmediği, vatansever ve mütedeyyinlerin bürokrasiden kazınmadığı, P K K'nın Yunan siyasilerin, Ermeni kliklerin, Biden ekibinin kazanmadığı bir yıl olsun.